Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonundan abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sizlerin destekleriyle beraber kanalımız büyüyor. YouTube'un algoritmalarında ne kadar çok izlenilir, beğenilir ve abone olunursa ana sayfaya o kadar çok düşüyoruz. Ana sayfaya ne kadar çok düşersek sesimiz o kadar çok duyulur sevgili arkadaşlarım. Şimdi bayramın birinci gününde bu kanalda güzel, müjdeli bir haber vermeyi gerçekten çok isterdim. Maalesef gün geçmiyor ki işçiler adına hep kötü haberler olsun. Hep aleyhte durumlar olsun. Biliyorsunuz ki biz işçilerin aleyhinde durumlar hiçbir zaman bitmiyor. Büyük puntolarla başlık attım. 4D işçi kadrosunda binlerce işçi maaş alamayacak diye dikkat çekici bir başlıktı. Peki bu binlerce işçi kimler? Buna bir göz atalım. Hepimizin de çok yakından bildiği gibi bu mağdur işçiler tam 32 bin adet Milli Eğitim Bakanlığı işçileri sevgili dostlarım. Haziran ayı itibariyle yaklaşık 30 bin, 32 bin tane Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçinin 2 ay boyunca sürecek işten çıkartılmaları başlayacak. Buradaki işçi dostlarımız 2 ay boyunca maaş alamayacak. 2 ay boyunca evlerine ekmek getiremeyecek. 2 ay boyunca kiralarını, kredi borçlarını, faturalarını ödeyemeyecekler. İşin daha kötüsü de bu 2 ay boyunca herhangi bir nakdi yardım, herhangi bir kısa çalışma ödeneği veya herhangi bir işsizlik maaşından da faydalanamıyor olmaları. Yani 2 ay boyunca tamamen 5 kuruş para almadan çalışacak, çalışmadan duracak bu işçi dostlarımız. Peki ben Milli Eğitim Bakanı Ziya Bey'e de soruyorum. Ben sendikalarımıza soruyorum. Ben hükümetimize de soruyorum. Zaten yılın geri kalan 10 ayında 3500 lira, 3600 lira maaştan geçinmeye çalışan bu işçiler bu 2 ay boyunca hiç maaş almadan nasıl geçinecekler? Çoluklarının çocuklarının giderlerini, masraflarını nasıl karşılayacaklar? Evlerinin faturalarını, evlerinin kiralarını nasıl ödeyecekler? Zaten birikmiş olan borç taksitlerini nasıl ödeyecekler? Kredisi olmayan işçi artık çok az, nadir. Herkesin bildiğiniz gibi kredisi var. Bu işçiler kredilerini nasıl ödeyecek? Şimdi tabii dışarıdan baktığın zaman aylık 30 bin, 40 bin, 50 bin, 20 bin gelir olan insanlar için bu kolay geliyor 2 ay maaş almadan yaşayabilmek. Ama zaten 3500 lira maaş alıp da bu 2 ayı da geçindirmeye çalışan işçiler için bu nasıl olacak? Ben gerçekten aklım mantığım almıyor. Kimsenin de almaz. Bir an önce buradaki işçi dostlarımızın problemlerinin çözülmesi lazım.
Bir an önce bu konuda bir şeyler yapılması muhakkaktır. Devlet büyüklerimiz, sendika büyüklerimiz, Sayın Milli Eğitim Bakanımız, sayın vekillerimiz bu konuda mutlaka ellerini taşın altına koysunlar. Şunu sormak istiyorum. Merak ettiğim konu şu. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki çalışan yaklaşık 30 bin işçi 2 ay maaş alsa bu ülke, bu devlet batar mı? Yani ülkeye tek yük olan şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki çalışan işçiler mi? Bunu merak ediyorum işin açıkçası. Bir an önce el atılmalı. Buradaki işçi dostlarımıza çalışmadan maaş alınma demiyor. Gerekirse 2 ay boyunca yine çalışsınlar. Yine okulların, oraların, buraların gündelik işlerini yapsınlar. Sonuçta oralarda yine işe ihtiyaç var diyorum. Böyle mutsuz haberleri de sizlere verdiğim için de ayrıyetten de özür dilerim. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki çalışan işçiler bu bayramı güzel geçiremeyecekler. Çocuklarına harçlık veremeyecekler. Çocuklarına üst baş alamayacaklar. Kendileri huzursuz, hüzünlü bir bayram geçirecek. Yine de iyi bayramlar diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.